Arkadaşlar merhaba. Karel Elektronik'in bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi kısalmış. Net işletme sermaye ihtiyacı artarak devam ediyor. Net borç çeyreklikte 292 milyon artarak 2 milyar 431 milyona yükselmiş arkadaşlar. Nakit akışları biraz olumluya dönmüş. Stoklar 2.26 oranında azalmış. Yani şirkette hem işletme sermaye açığı var hem de net borç artıyor arkadaşlar. Çifte açık oluşmaya başlamış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Her şey çeyreksel bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl öncekine bakacağız. Yine yüzdesel olarak mevsimsellikten kaynaklanan bir şey var mı yok mu diye bakacağız arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrek ve hasılat %13.28 artmış. Şu anda ise arkadaşlar %15.34 oranında bir önceki çeyrek artmış. Bir önceki çeyrek de 5.07'ymiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu hem bir önceki çeyrekten hem de geçen senekinden başarılı olmuş. Yani hasılat konusunda bir sıkıntı yok. Hasılat artışı konusunda. Peki her sattığı 100 liralık maldan ne kadar faaliyet kar elde etmiş? Bu geçen sene 6.93'müş. Şu anda arkadaşlar 16.18, bir önceki çeyrekte 9.92'ymiş. Bu da her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş. Gelelim net kar arkadaşlar. Her sattığı 100 liralık maldan geçen sene de %9.27 zarar yapmış. Şu anda da 5.99 oranında zarar yapmış. Bir önceki çeyrekte 2.55'miş. Dolayısıyla bu arkadaşlar geçen senekinden iyi, bir öncekinden kötü olmuş arkadaşlar. Gelelim öz kaynak kısmına arkadaşlar. Bakalım öz kaynaklarla ne yapmış. Geçen sene bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %74.71 oranında hasılat yaparken şu anda bu 194'e çıkmış. Hasılatta bir önceki çeyrekte 163'müş. Hasılatta büyük bir artış var. Hem bir önceki çeyreğe göre hem bir yıl öncekine göre olumlu gelişmeler var. Peki her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet kar elde etmiş? Bu da arkadaşlar geçen yıl 5.18'miş. Şu anda 31.39, bir önceki çeyrekte 16'ymış. Dolayısıyla bu da hem bir öncekinden hem bir yıl öncekinden iyi olmuş. Gelelim her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar üretmiş? Bu da geçen sene eksi 6.92'ymiş. Şu anda eksi 11.62, bir önceki çeyrek eksi 4.16'ymış. Bu da her iki çeyrekten kötü olmakla kalmamış. Son 7 çeyreğin en kötü performansı olmuş. Peki faaliyet karı iyiydi. %31 artarken neden net kar düştü? Arkadaşlar Burada da finansman gideri karşımıza çıkıyor. 360 milyon kur farkı gideri yazmış. 261 milyon faiz gideri. Bir de kiralama ilişkin yani faktoring ve benzerine de 26 milyon bir gider. Toplamda 648 milyonluk, bak 648 milyonluk bir finansman gideri oluşmuş. O zaman yaptığın kar çok çok düşük olunca tabii zarar yazmaya başlamışsın. Sevgili arkadaşlar, finansman maliyeti çok ciddi bir sıkıntı olmuş. Peki öz kaynaklar ne yapmış arkadaşlar? Çeyreksel olarak öz kaynaklar geçen yıl %13,09 artarken şu anda %4,18 oranında artmış. Bir önceki çeyrekte de düşmüş arkadaşlar %29,54 oranında. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi. Zaten rakamsal olarak baktığımızda da geçen yıl 724 milyon, 723 milyon öz kaynak varmış. Şu anda 753. Yani çok da fazla bir şey değişen bir şey yok son 5 çeyrektir. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine arkadaşlar. 2022'ye 9'da %24,92'ymiş. Sonra 33,94'te zirve yapmış. Oradan tekrar 15,92 tekrar 22,54'e eksiye gitmiş. Yani bu arkadaşımız maalesef fazla finansman maliyeti, yani borçların fazla olması artı döviz kurunun aşırı gitmesi, hem bunlardan dolayı çok ciddi zarar yazmaya başlamış. Peki bunun kâra dönüşmesi mümkün mü? Mümkün gözükmüyor arkadaşlar. Bu kadar borç batağına girmiş ki yeni bedelli yaptı yani 3. ayda bir daha yapar mı bilmiyorum. Herhalde bir bedelli daha gözüküyor. Yoksa bu şirket çok ciddi oranda hastalanmış. Peki fiyata bakalım arkadaşlar. Fiyatımız bizim baz aldığımız noktada 5.53'müş. Oradan bu yana öz kaynaklar eksi olmuş. Yani artı olmamış bak ha. Yani 2022'ye bu yandan eksi, öz kaynaklar eksi olmuş. Ama fiyat %345 gitmiş. Hay maşallah, yani öz kaynaklar büyümezken fiyat nasıl gidiyor? Vallahi onu ben de bilmiyorum. Bu da şey. Halka açıklığı oranı 29, 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.89, yabancı paranın etkisi 1.70. Şu anda zaten dolar da bir yere gitmedi. Dolar giderse orada da bir sıkıntı göreceğiz. Zirvesi 25.44, zaten zirvesinde yer alıyormuş. Zirvesinin uzaklığı 3.25. FK eksi arkadaşlar. Orada rakamın öyle çıkmasına bakmayın. Yani yok, 0 FK.
Fiyat bölü hisse başı öz kaynak o da yok. Sıfır. Çünkü öz kaynaklar büyümemiş ki. Piyasa değeri, defter değeri de 13. Bundan iyisi Şam'da kayısı değil mi? Peki getiri kıyaslamasını yapalım. Yani bu 1.87 24'e kaç yılda gider? Vallahi eksi çıkmış arkadaşlar. <laughs> Yani burada bunu ölçemiyoruz. Çünkü öz kaynaklar eksi. Peki getiri kıyaslaması yapalım. Bu 1.87'yi biz bu şirkete yatırırsak getiri değil götürü olacak. 0.42 kuruş zarar edeceğiz. Öyle gözüküyor. Peki bu 24.64'ü faizi yatarsak 9.86, yine 24.62 ile herhangi bir duran varlık alırsak da 9 lira 69 kuruş enflasyondan kaynaklanan bir kazancımız olacak. Peki ne olacak? Şu andaki performansıyla bu şirket yatırım aracı değil, batırım aracı olmuş yani. Yatırım aracı olabilmesi için bu şirketin alternatif getiri yenmesi lazım. Bu eksi, yani eksiden kurtulacak, bir de faizi ve enflasyonu yenecek. Bunun için ne olması lazım arkadaşlar? Bunun için birinci koşul şu öz kaynak büyümesinin eksiden bir an önce kurtulup artı 200'ler falan yapması lazım ki 200'ler, 300'ler yani öyle bir şey yapması lazım. O da olur olmaz bilmiyorum. İşte yatırım yapmış 1,5 milyar kadar iki çeyrekte yatırım yapmış ama onu da zaten yaptığı yatırımın yarısını finansman maliyetine gitmiş. Yani 600 milyon gitmiş. Bir daha giderse yani yatırımın da bir anlamı kalmaz. Yatırım yerine batırım olur o. Çünkü doğru zamanda doğru yatırım yapmasan böyle bir sonuç çıkıyor. Bir de döviz borçlanırsan ekstradan bir kambiyo zararı çıkıyor. İşte döviz hep böyle gider diye düşünürken maalesef öyle gitmemiş. Şimdi sonuç itibariyle arkadaşlar buranın düzelmesi lazım. Bu pozitife geçip bir de pozitife geçmekle kalmayacak, çok ciddi oranda yükselmesi lazım. Bu mümkün olur olmaz bilmiyorum. Hesaplamanız lazım. İşte bu yatırım ne zaman dönecek falan filan. Buna yönelik çalışma yapmanız lazım. Şu anki biz performansını değerlendiriyoruz. Şu anda maalesef bu yatırım değil batırım olmuş. İkinci koşul ne olacak? Yani faiz enflasyon düşse eksiden kurtulması lazım. İkinci koşul, fiyat öyle bir noktaya gelecek ki fiyattan kaynaklanan faiz getirisinin ve enflasyon getirisinin şirketin getirisinin altına inmesi lazım. Bu daha makul gözüküyor. Ne anladık buradan arkadaşlar biz? Yani ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Fiyatı biz bilmeyiz. Bilemeyiz çünkü fiyatı. Parası olan birisi bunu 24.64'ten 24 milyona mı götürür? Yoksa piyasa bunu cezalandırarak defter değerinin daha önce gördüğü seviyenin altına mı sokar? O zaman öyle bir şey yaparsa piyasa bunu, şu anda defter değeri 1.87, Hatta 1 lirayı bile görme ihtimali olabilir değil mi? Geçmişte görmüş yani. Yani görmüşlüğü var. Onu söylüyoruz. Ama görecek diye de bir iddiam yok. Yani şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yanlış zamanda yanlış yerde pozisyon alırsanız maalesef ısrar ederseniz paranız erir arkadaşlar. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da bir sürü şirket var arkadaşlar. Faizi ve enflasyonu yenen, sizi koruyacak bir sürü şirket var. Onlara yatırım yaparsanız daha korunaklı olursunuz. Buna yatırım yapılmaz mı? Yatırımcıysan buna da yatırım yapılır ama makul ve mantıklı yerlerden. Bir de yatırım yaptığı için gidip geleceğini incelemen lazım. Şirketi araman lazım değil mi? Alo, sen bu yatırımı yaptın, ne zaman faaliyete geçecek? Bu finansman maliyetini nasıl bitireceksin? Yeni bir bedelli olacak, olası yani. Peş peşe bir senede 2-3 sefer yapar mı bilmiyorum ama bedelli yapması lazım. Yani bunun başka bir kurtuluşu yok arkadaşlar. Bu hani kredi kartı mağdurlar olur ya. Haddinden fazla borçlanırsın, onu ödeyemez hale gelirsin. Dolayısıyla faiz senin maaşın geçmiş durumda olur. Sıkıntı olur değil mi? İşte o zaman ne yapman lazım? Yeni bir kaynak bulman lazım. Burada da yeni kaynak Ayşe'nin, Mehmet'in, Fatma'nın para yaratması, bu şirkete para koyması arkadaşlar. Başka da bir yolu gözükmüyor. İnşallah düzelir arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi değildir. Maalesef böyle bir bilançoyu beğenmek de mümkün değildir. Bunun içinde bedelli var, tahsisli var. Yani şu rakamlar farklı yerlerde farklı görebilir. Ben her zaman söylüyorum. Bak ben şirket bedelli ya da tahsisli ya da bedelsiz yaptığında veyahut temettü verdiğinde bunların hepsini egale ederim arkadaşlar. Benimki saf duru haliyle budur. Yani bedelli yapmışsa o bedelli işlemden çıkmıştır. Temettü vermişse tekrar geri içine konmuştur şirketin. Yani bunların hepsinin saf haliyle söylüyorum. Arkadaşlar burada bir emek harcıyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olmak ve bildirim açmak sizin lehinize olacaktır. Bunu samimiyetle söylüyorum ya. Sizin lehinize. Neden? Çünkü siz herkesten önce bu videolara erişeceksiniz. Ya illa da ben her şeyi doğru söylüyorum anlamında söylüyorum arkadaşlar. Kafanız karışacak değil mi? Ben finansman geliri bahsettim. 600 küsur kaç milyar finansman gideri vardı değil mi? Ya da yatırımı vardı. Sen bunların hepsini inceleyeceksin yani. Seni teşvik edecek. Eğer bu şirketle ilgileniyorsan. Arkadaşlar dediğimiz gibi bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.